Mesela bak geçenlerde Amerika Birleşik Devletleri konsolosluğuna saldırı oldu. Halk sandalyeyle falan girdi teröristlere. <laughs> Tabii ya. Bu usulü budur kardeşim. Mesela evine PKK'lı girdi. İki tane. Sen 6-7 kişi oluyorsun ev nüfusu ya. Oğlusu var, babası var, bilmem ne falan değil mi? Bunlar zaten tir tir titriyor cephe vaziyetinde pencereden bakıyor. Kütün odundan vurursun eline. Bir daha da silah tutamaz. Çökün üstüne değil mi? Çamaşır ipine sarın, paketleyin. <laughs> Telefon edersiniz ya burada paket var dersiniz. Alır götürürler. Ne var nihayeti yani? Hep tehdide dayalı sistem. Mesela oraya getirdikleri PKK'lılar da tehditle getiriliyor. Silah eline tehditle veriliyor. Yani zincirleme tehdit sistemi var. O ondan korkuyor, o ondan korkuyor, o ondan korkuyor.